Selam arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum ama bugün sizinle e, Çin, Japon ve Kore atıştırmalıklarını deniyoruz. Evet. <laughs> e, şimdi bunları büyük ihtimal Türkiye'de bulamayacaksınız. Ama yani Çin böyle yurt dışı yerlerine gider, marketine giderseniz bulursunuz büyük ihtimal. Şimdi ben bunları nasıl buldum biliyor musunuz? Ben bildiğiniz gibi Amerika'ya taşındım. Vlogumu izlemek isterseniz kanalımda iki saatlik video duruyor. Neden iki saatlik olduğunu, yani Amerika'ya taşınıyorum sonuçta. Evi falan, yeni aldığımız evi falan gösterdim ama o videoyu çekeli üç ay oldu. üç ay. üç ay evet. Yani yeni değil. Evet şimdi ilk en denemek istediğim şeyi sonraya saklayacağım. Ve en güzel ama yine de denemek istemediğim bir şey bu. <laughs> Bu. Boruto Biscuit yirmi yirmi Anniversary <laughs> Boruto Naruto Next Generations. Böyle bisküvit. Açalım bakalım. Bunu nereden aldım biliyor musunuz? Bunu Çin marketinden aldım. Evet. Oh, wow. Bir koku geldi de. Hmm, normal bisküvit kokuyor. İnşallah tuzludur. Tuz mu bu? Galiba. Evet, böyle bir şey çıktı. Naruto'ya benziyor biraz. Galiba Naruto, anlayamıyorum ama şuralarında böyle kedi şeyleri var. Şey gibi. Anneanneler yapar verir ya böyle. Tatlı, tuzlu bir şey. Onun aynısı. Sadece Naruto şekli. Evet, sonra neyi deniyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de mochi. Mochi'yi bilirsiniz ya. Mochi vardır herhalde Türkiye'de bir yerlerde. Hiç görmedim ama neyse, vardır büyük. Boş verin. Şu yanda yok. Mochi böyle hamur. Ya şey şey. Yishu hay yoy yoy. Yishu hay yoy yoy işte o. Bunun onun neylisiymiş bu? Mangolusu. Liçilisi çok güzel. Liçi ne, ne derseniz ise böyle pembe bir meyve. Yani pembe kabuklu bir meyve. İçinde böyle beyaz bir şey var. Beyaz, böyle beyaz bir meyve. Portakal gibi kabuğu pembe. Ee, içindeki şey de beyaz. Ya bilirsiniz ya. Büyük ihtimal bilmiyorsunuzdur da. Neyse.
Yani çok bilinen bir şey değil. Bulamazsınız da. O meyveyi bulmanız imkansız çünkü yurt dışında da yok. Görmüyorum yani şu an. Wow. Böyle. Çok özenle aç hazırlanmış. Bir kokuyu. Oo. Böyle sulu. Böyle nasıl anlatacağım? Çok açık bir mango kokusu var. Çok fresh. Fresh. Damn. Oksijen absorber mı? Bu ne? Çok sert ya bu. Bu Japanese style çünkü. Style. Neyse. Yeniyordur inşallah. Yani mango değil ya bu. Direkt mangoyu böyle üzerinde gezdirmişler o kadar. Hamur. Pizza hamuru yiyorum. Sadece böyle mango kokusu gibi bir şey alıyorum. Evet. Sonra böyle bir şeyimiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama galiba şu çıkıyor. İç açıcı bir görüntüsü yok ama neyse. Wow. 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 Açalım bakalım. Wow. İnşallah köpek maması almadım ben. İnşallah. Hmm. Hmm. İyiymiş ya bu. İyi iyi sevdim ben. Sevdim, güzel.
Ya Nesquik gibi ya. Nesquik'in aynısı. Ama güzel, sevdim. Güzel, evet. Evet. Durun. on üzerinden puan vermedik daha. Buna on üzerinden puanım beş. Buna Mochi üç. Buna yedi. Sonra çok iyi ya. Sevdim. Çok iyi. Pocky. Bunu görmüşsünüzdür. Biskolata gibi bir şey. Ama bunu aldım. Çünkü yılbaşına özel diyordu. Chocolate yazıyor ama tiramisu'ya benziyor. Böyle. Bunu aldım çünkü böyle şey bir şey şeyi veriyordu. Şey şeyi. Ee, ve beni al ben zengin şeyim gibi duruyordu böyle. Nereden bileyim, böyle sandık gibi açılma yeri. Yani çok güzel parıltılı şeyler. Wow. Böyle bir şey. Gerçekten çok güzel gözüküyor bu arada. Gerçekten böyle <laughs> zengin şeyine benziyor. Ben bunu yiyeceğim ve hapşurmaya başlayacağım. Ve ağzımdan tozlar fışkıracak büyük ihtimal. Oha! Oha! Oha yani. Hayatımda yediğim en iyi şey. Onda bir milyon. Hayatımda yediğim en iyi çikolata. Kesinlikle. Her şeyi geçer. Bakın. Şuradan anlayabilirsiniz. <laughs> Çikolata tozu gibi bir şey var.
<laughs> Onda bir milyon kesinlikle. Hayatımda yediğim en iyi şey. Çok iyiydi ya. Sonuncu. En güzel olduğunu beklediğim şey. Kororo. Kororo, evet. Shine Muscat Grape. Juicy and squishy. <laughs> Juicy and squishy gummies. Evet. Oo. Yani öyle bir grape kokuyor ki. Çok iyi bir grape kokuyor. Wow. Ay bu ne? Kötü bir grape kokuyor ya. Çok da çok bol bir grape. Bu yeniyor mu? Böyle poşet gibi bir şey. Hmm. Peki bu yeniyor mu? Güzel ama çok bol bir üzüm şeyi var. Böyle poşet. Isırıyorsun. İçinden bir şey çıkıyor. Böyle su gibi değil ama. Patlamıyor yani. Jiggly. Ne oluyor? <laughs> Yani <laughs> yani. on üzerinden beş olsun. En iyisi buydu. Durun, daha fiyatları söylemedim. iki kırk dokuz, dört kırk dokuz, iki elli dokuz, yedi doksan dokuz, üç. Bunlar dolar ha. T L falan değil yani. Hmm.
Bundan uzaklayacağım. Evet. Hayatımda yediğim en iyi şeydi. Bulursanız alın. Aldırın. Ve yiyin. Ve kanalıma abone olarak unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.